otuz yıldır bu işi yapıyoruz. Artık bizim bu işlerin artık sonları geldi. Yani yapacak kimse kalmadı. Yani iki üç sayılıyız zaten. Yaşımız da bayağı ilerledi bizim. Şimdiden sonra da artık bu mesleğimiz artık bizim ölür yani. Yapacak bir şeyimiz yok.
Ocağın karşısında kaç derecede çalışıyorsunuz?
doksan derecede çalışıyoruz. Sıcaklık var. Ee, sıcaklıkla beraber otuz derece. Yani yüz yirmi derece ortalama çalışıyoruz yani. yüz yirmi derece sıcaklığın içinde çalışıyoruz yani. Evet. Zorluklara karşı direniyoruz. Yani.
Beraber çalışıyoruz. Teknoloji ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yani normal şekilde idare, idare dubara gidiyor işte bu işler. Ee, dedelerinden kalan şey, babamın yanında aşağı yukarı on beş sene çalıştım. İşte bu mesleği bu şekilde sürdürmeye devam ediyoruz.
Ben bu mesleğe on beş yaşımızda başladım. Ee, çalışmaya on beş yaşımdan beri devam ediyorum. Yaşımız artık bayağı ilerledi. Artık son günlerimizi bekliyoruz yani. Bu işte yapacak bir şeyimiz yok.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Tabii.
Tabii zorlanıyoruz artık. Yani kimse de gelmiyor çalışmaya artık bizim işlerde. Sonu buldu demek yani.